Dinlettim size. Peki. Atilla bekliyor da Atilla Yugoslavya'dan aramış. O yüzden çok bekletmeyeyim ben Atilla'yı. Atilla Bey.
Buyurun.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Huzurcuğum. Sen nasılsın?
İyi.
Keyifle seni dinliyordum.
Ne yapıyordunuz anlamadım.
Keyifle seni dinliyorduk.
Aman eksik olmayınız. Ne yapıyorsunuz Yugoslavya'da siz?
Vallahi uluslararası çalışıyoruz biz. İngiltere, Fransa, İtalya, Almanya.
Ne iş yapıyorsunuz anlamadım yani.
Transportçuyum ben, transport.
Ha, transport yani nakil işiyle uğraşıyorsunuz.
Evet.
Ne olursa naklediyorsunuz. Size ne verirlerse.
Bize ne verirlerse naklediyoruz abi.
Yani her verdiklerini alıyor musunuz? Bunu yok, bunu beğenmedim taşımam demiyor musunuz? Yani öyle bir hakkınız yok mu?
Var tabii ki de ama transport farklı bir iş olduğu için öyle bir ağır bir fonksiyon yok bizim için. Güzel bizim için. Zevkli.
Ne demek yani o transport zevkli bir...
Tanağımı taktım şimdi çekici, seni dinliyorum.
Beni mi dinliyorsunuz? Çektiniz kenara mı çektiniz arabayı?
Evet. Tabii parka çıktım.
Yani bir çalışma zorunluluğunuz yok mu öyle kafanıza göre canınızı istediği zaman kenara çekip oturabiliyor musunuz?
Tabii bizim yol hakkımız var, gün hakkımız var.
Ne demekmiş yol hakkı?
Mesela Almanya'ya gidiş dönüş 13 gün veriyorlar bize.
Evet.
Günlük 9 saat araç sürme hakkımız var dijital.
Yani onların verdiği süreyle normalde ne kadar da gidersin Almanya'ya?
Onların saat olay olmazsa normalde 18 saat iniyoruz. 20 saat iniyoruz.
Ha, fazladan mı gün veriyorlar size yani? Hani verdikleri zaman fazladan yetiyor.
Tabii şöyle yurt dışında Avrupa'da 4 saat araç kullanıyorsun. 1 saat dinleniyorsun. Tekrar 4,5 saat.
Yani mesela diyelim ki gittin. Normalde dönme zamanın geldi, vaktin geldi ama orada çok hoş bir kadın gördün. Yani mesela şirketi arayıp da ya bana bir iki gün daha versenize burada bir hatun buldum da bir iki gün sonra gelirim falan. Olabiliyor mu öyle? Hani bir nazını çekenler var mı?
<coughs> Şoför çalışan için bilmiyorum da bizim için sıkıntı yok.
<laughs> Siz şoför değil misiniz? Anlamadım yani.
Araba kendinin olduğu zaman sıkıntı yok.
Ha, araba senin kendi araban.
Evet.
Ama iyi de malı bekleyen var. Araba senin de içindeki mal senin değil.
<laughs> Çekiciyi
Yani karşı taraftaki şey diyor mu? Ya bir hatunla tanıştım da böyle bir iki gün bana izin ver. Canın sağ olsun birader, yürü. Helal olsun falan mı diyor mal sahibi, o taşıdığın malın sahibi.
<laughs> Yani tanıdık gelse sıkıntı yok. Kanka ben gelemiyorum. 2 gün daha bekleniyorum.
Ha yoksa tanımadık bir adam bana ne kardeşim senin uçkurundan deli mi ne? Malımı bek istiyorum ben, getir malımı falan der değil mi?
Tabii canım öyle, o yakışık almaz zaten.
Zaten olmaz tabii. O dedi insanın nazını çektiği adama söyleyebilir onu. Ya da bir kere söyler, iki kere. Her defasında bu Belçika'ya gidip burada hoş bir kadın buldum. Oradan gidip de İngiltere'ye burada taş gibi birini buldum. İkide bir de senin böyle uçkur sevdanı kimse şey yapamaz yani.
Ya yok.
Bekleyemez.
Evet, bilmiyorum da. <laughs> Bizde öyle bir şey yok yani Allah aşkına.
Bekar mısınız siz?
Bekarım.
Ha tabii, yoksa bu kadar yollarda hiçbir kadın dayanmaz. Zaten evli de olsaydım boşardı seni herhalde böyle hep yollarda. Yollarda.
Türkiye yani bu iş sadece ben yapmıyorum. Bir sürü yapan arkadaşlarım var.
Ne diyor Allah aşkına? Hiç anlamıyorum ben. Anlıyor musun? Bir tuhaf o dünyayı geze geze şey aksanı gitmiş. Bir daha söyler misiniz? Anlamadım.
Yani her işin bir zorluğu var.
Bu kadar söylediği şey buymuş be. Anlamasam da olurmuş. Allah'ım yarabbim çok mühim bir şey söylemiş gibi.
Ya,
Biliyoruz her işin bize bir illa bir havalı bir şeyler söyleyeceğiz diye. Manası her işin zorluğu var. Biliyoruz bizde zorluğu var her işin. Ne olmuş yani? Şimdi niye söylediniz bunu durup dururken? Anlamadım.
ama her şey güzel yanını düşünürsen sıkıntı yaşıyorsun zaten.
Ne olunca?
Her şeyin diyorum güzel yanını düşünürsen sıkıntı
Ha, oturdu gece gece bana Allah aşkına felsefe öğretiyor. Of, tövbe estağfurullah aman. Ta Yugoslavya'dan bana felsefe yapmak için mi aradın beni? Her şeyin güzel yanını düşünsen. Benim bunu yani her şeyin güzel yanını düşünebilecek bir adama benziyor muyum ben? Böyle bir adam mıyım? Ben huysuz aksi bir herifim yani. Düşünemiyorum. Düşünsem burada olmam zaten her şeyin güzel yanını.
ya ne zamandır sana ulaşmaya uğraşıyorum. Seviyorum seni abi. <laughs> Allah Allah.
Ne olmuş?
Güldürdün beni, Allah da seni güldürsün.
Ama Allah hepimizi güldürsün. Bak birisi gene göbeteyi yazmış ya, ne güzel bir şey. Sen yedin mi hiç göbete?
Efendim?
Hiç duymamış bile. Tatar böreği diyorum, yedin mi?
Tatar böreği de yedim, boşnak böreği de yedim.
Ay. Ne kadar güzel değil mi?
Evet.
Sen
Getireyim sana istiyorsan. <laughs>
ne Yugoslavya'da ne var meşhur? Sen İstanbul'da mı yaşıyorsun ki?
Evet, İstanbul'dayım.
Ha, Yugoslavya'dan böyle gelirken oraya meşhur güzel bir yiyeceği var mı? Gelirken ondan getirsen bari. Ben de ne kadar böyle boğazlıyım Allah aşkına adamı Yugoslav. Ne varmış Yugoslavların meşhur?
Onu bilmiyorum ya.
Ya bak getirdiğince işine görüyor musun? Ne kadar pinti getir diye hemen bilmiyorum onu.
Evet.
Size Allah kahretmesin. İsteyen de kabahat. Keşke istemeseydim. Hemen diyor, bilmiyorum onu.
Viskisi meşhur. Viskiyi getireyim sana.
Ama hiç duymadım. Böyle meşhur muymuş?
Yani bu tarafların viskileri çok güzel.
Bu tarafların derken? Yani Balkan ülkelerini mi demek istiyorsunuz?
Ya, Almanya. Evet, yani daha çok alkolleri çok kaliteli.
Çünkü biz Balkan'dan habire soğuk havaya alışık olduğumuz için böyle <laughs> güzel bir şey, Balkanlardan hep soğuk hava geliyor Türkiye'ye. Bari güzel, hızlı, sıcak bir şey gelsin. İyi hadi görüşmek üzere, hoşça kal. Tamam hadi zaman bitti. Sabaha kadar konuşurum ama benim çünkü her saniyem dünya kadar para. Aa, evet, ne kadar yayını uzatsam.